Bu belgesel Güney Grup Aslan'ın hikayesidir. Belirli aslan avlanma ve izleyiciler başından itibaren bazı görüntüleri rahatsız edici bulabilirler.
Buradaki sırtlan 3 aslanın kıskacına girmiş durumda ve çıkması pek mümkün değil gibi. Görmüş olduğunuz aslan sırtlanı hemen öldürmek yerine ilk başta onunla oynuyor ve ona işkence ediyor. Aslanların sırtlanlara sırayla saldırması videonun dikkat çeken unsurlar arasında.
Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı var pazar yerinde başlayalım abi, bak, bak, bak. Bak, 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 bak.
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kültür reçetemde ilacım. Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni DNA, rapim ile gir balansa. Yeni disco pisliği toz dumansa. Yeni DNA, negatife atma atla dönsün pozitif sana katla katla. Yeni DNA, beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA, uva yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, uva yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA. İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kültür reçetemde ilacım. Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni DNA, rapim ile gir balansa. Yeni disco pisliği toz dumansa. Yeni DNA, negatife atma atla dönsün pozitif sana katla katla. Yeni DNA, beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni DNA, yeni DNA, yeni DNA, uva yeni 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 DNA, yeni DNA.